Merhaba millet, ben Doğukan. BlockBrainsTR'dan herkese selamlar. Bugün Minecraft Survival bölüm 2 çekiyoruz. Umut, ne umut lan?
<laughs> Buran.
Burak
Tabii ben de varım. Dur bir dakika. Mikrofon hala öpüşüyor.
hemen ardından.
Bir dakika.
Arkadaşlar
Mikrofonun şey yapıyor.
tamam, sen söyle neler yaptığımızı.
Hı, işte camları tamamladık. Sonra biraz şeye gittik. Mağaraya gittik. Kömür topladık. Şuradakileri topladık işte. Sonra şu taşın üstünde biraz daha kömür vardı.
Burak'ın bana yün bulamazsın diyordu. Ben kar biyomuna gittim, orada şey buldum.
Bir de şurada bir tane inek falan buldu bu hayvan. Öyleydi işte.
Hadi kanka gel.
Neyse gel hadi. Şey bak.
Arkadaşlar bu bölüm madene gireceğiz.
Hı, öyle.
Kanka ne yapıyorsun? Salak, evi kaybedeceğiz.
Yo yo, ben şey aldım ya, screenshot.
Ha iyi.
Şey Doğukan.
Ha.
Bir dakika. Her ihtimale karşı alayım.
Ya Reis minimap sert ya.
Aynen. Bir mikrofonunu şöyle bir kontrol şey yapsan onu. Aha! Tamam. Güzeldi.
Buldun mu?
Kanka iron buldum 4 tane.
Of. Topla.
Dur şurada creeper'lar falan var, sen onları hallet.
Nerede?
Bak şurada.
Of, dolu.
Gel. Kanka az, sesin biraz az geliyor da.
Sen öldür, ben torç koyacağım. Ya az konuşuyorum ya.
Ya oğlum biraz var.
Atlayacak.
Ananı! İki canım kaldı. Ben kaçıyorum. Sen öldür.
İskelet var.
Yarım kalp. Yarım kalp.
İskelet var. Kaç buradan.
Hayır kaçamam. Ananı öleceğim.
Allahu Ekber. Anam. Gel.
Soğukan kurtar.
Serbest.
Temiz mi?
Temiz gel.
Temiz mi Rıza baba?
<laughs>
Oha, Creeper'dan eser kalmamış.
Of, dungeon sesi geliyor.
Oh yes. Dungeon bulursa çok güzel bir tuzak kurarız.
Tamam.
Oha.
Ya.
Spider.
Çık önümden, çık. Ben
Kanka sesin biraz kesik geliyor. Tamam güzel. Güzeldi.
biliyorum net gidiyor.
Dogukan.
Ha.
What
Ya git, örümcek misin? Ne yapıyorsun ki sen?
Kömür topluyor.
Ha, topla. Yok yani sorun.
Kanka ben mağaraya girdim mi sömürürüm yalnız. Hiçbir şey bırakmam.
Ha iyi.
Onu söyleyeyim.
Zaten amacımız da o değil mi? Of, kastı. Ha, tamam, sorun yok. Burası boş Rıza baba.
Heh, tamam işimiz bitti, devam edebiliriz.
Oha Enderman, bakma bakma bakma.
Bakmayayım mı? Nerede?
Ya beni gördü ya. Beni gördü, sıçacak ağzıma ya.
Bir şey olmaz ya. Ben bunu hallederim. Ben bunu keserim lan. Bundan bir şey olmaz. Nerede?
Ulan ağzımıza sıçacak.
Bekle bir gelsin. Yo lan yo. Bir iki canı kaldı.
Oturuyor ya.
Bir iki canı kaldı kanka onun.
Sürüyor ya. Ay.
Bayağı vurdum bayağı.
Bir gelirse.
Oğlum o atıyor ya. Gel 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 lan gel şuradan ironları topla.
Tamam.
Sen başlattın mı videoyu?
He. Devam ediyor şu an.
Hayır. Ben korkuyorum Enderman'den ya. Osuruk at.
Yok lan. O hiç de fazla bir şey yok öyle.
Oğlum çok osuruyor ya.
Ya olmuş dungeon yok burada. Kanka bence şu bence üst kısımda var kanka.
Dungeon'ı boş ver, kömür toplayalım kömür.
Şu kömürleri toplayayım.
Kanka modlu survival'a başlamayalım bence. Bu survival serisine ekleyelim modları.
Bence öyle olmasın kanka. Bence modlu survival serisine hiç başlamayalım.
Ya ne bileyim. Bak benim fikrim şu. Şu normal survival biraz ilerleyelim.
Aa, mağara buldum gel. Gel dungeon buldum gel.
Yapılacak bir şey kalmazsa şey olur.
Ha öyle yaparız aynen. Kanka çok güzel bir yer buldum.
Tamam. Çünkü bende hazır bir tane mod paketi var. 150 tane mod yüklü.
Bende de var. Ya o kadar moda gerek yok. Çok aşırı yüklemişsin. Sen şu kömürleri toplasana.
Da.
Bekle ben biraz ileri gideyim.
Ben
Şöyle araştırma yapacağım.
Kanka sen screenshot aldın değil mi?
Aldım aldım. Hatta videoda bile aldım.
Bakar. Ya Rei's Minimap şart ya.
Aynen lan şart.
Bu videodan sonra yükleriz.
Kanka mikrofonu şöyle biraz üfleme de. Böyle narin narin biraz tokat at. Hah tamam tamam. <laughs> Düzeldi. Senin acil yeni mikrofona ihtiyacın var. Benim eski mikrofon da öyleydi var. Var ya.
Bir hafta sonra alacağım abi.
Benim eski mikrofon da öyleydi. Şey böyle içine galiba tükürük kaçıyor. Bunda süngerli yapı olduğu için kaçmayı engelliyor.
Aynen aynen.
O yüzden böyle
Kanka şey nasıl mikrofon önerirsin?
ya şimdi headset olursa daha iyi olur tabi. Ama headset artı mikrofon al.
Bendeki şu an headset.
Mesela kulaklığın mikrofonunu kullanma derim.
Ya headset var zaten. Kulak.
Kaliteli bir mikrofon al.
Hangi marka işte?
Mesela Toshiba olur.
Sony iyi mi Sony?
Sony de iyi lan.
Siemens
Yo, onu ben fazla beğenmiyorum kanka ya.
ya da Logitech.
Ha Logitech de olabilir. Mesela bir tane B ile başlayan bir marka daha vardı. Neydi o? Blazers mıydı?
Monster. Allah belanı. <laughs>
<laughs> Aa, yine demir buldum.
Tamam çıkak mı? Yapacak bir şey kalmadı.
Bekle. 15 tane demir. Sende kaç tane var?
Ben valla 8.
8 mi? Fakir. Al. Bak.
Lav sesi geliyor lan.
Lav mı? İyi, lav geliyorsa tamam kanka.
Evet lav burada. Ve arkasında ne var? Zombi. Gel.
Atlayabilir miyim lava?
Hayır hayır. Yapma.
Buran yapma.
Yok atlamayacağım lan. Şunu öldürüyorum.
Ben burasını kaplayacağım.
Hı?
Kır şunu. Tehlikeli oğlum bu.
Bir şey olmaz oğlum. Bir dakika, buraya bir base kuralım.
Anam.
Sen yanına odun aldın mı?
Aldım.
Ha iyi. Crafting table.
Kanka bir dakika durdursana videoyu.
Niye?
Annem geldi.
Ya bir şey olmaz oğlum.
O şimdi ses çıkaracak dırdır yap.
Ya çıkarsın, boş ver.
Tamam ben micimi kapatıyorum.
Ya kapatma, hayır. Doğukan.
Şimdilik oğlum, şimdi gelecek odama kesin.
Ya bir şey olmaz ya.
İyi o zaman.
Gelsin oğlum. Biraz daha tokatlasana.
Neyi tokatlayacağım?
Mikrofonu. Neyi tokatlayacağım diyor. İçim fesat oğlum. İçim fesat Doğukan. Dur. Bunu sen öldür. Ben uğraşmam. Ben öyle küçük şeylerle uğraştırmam. Onu öldürmeden gelme buraya. Hı. Kanka sende kaç tane kömür var şu an? Doğukan. Ha yine mal mikrofonu kapattı öküz. Aç lan. Açacağım mikrofonu. Ya oğlum ben öyle tek video yapamıyorum, aç ya. Lan açsana. Allah'ım. Efendim.
Geldim kanka, geldim.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Devam ediyoruz tekrardan. Ufak bir sorun çıktı.
Evet abi slime ne vuruyorsun ya?
Özür kanka, kazıyordum.
Oğlum slime sesi geliyor, bulalım şunları.
Fop fop mu diyor?
Evet kaçıncı seviyedeyiz ki biz?
Oğlum daha azdan 53'teyiz.
Oğlum slime sesi geldi yemin ederim aşağı.
Kanka odun atsana, torç yapacağım.
Ha?
Odun atsana, torç yapacağım.
Al.
Nerede? Odun dedim <laughs> hayvan, kömür demedim.
Al. Çubuk.
Ha. <laughs> Adam direkt çubuk attı. İyi yeter. Doğukan.
Ha.
Tokatlasana.
Ne?
Mikrofonu lan, mikrofonu. Ya o Doğukan yapma şunu.
Neredesin?
Bak sesin yine gitti abi.
Oğlum konuşmuyorum çünkü.
Ya hayır oğlum, sesin az geliyor konuşsam bile.
Lag var, lag ondan.
Öküz ya öküz. Lag var diyor ya.
Mesela konuşmada lag var.
Yok bug var amına koyayım, dur.
Vurma ne vurma.
Tabii tabii.
Ne vuruyorsun?
Hayatımda ilk defa küfür ettim. Dur.
O da senin sayende oldu. Kanka sende kaç tane demir var şu an?
Bilmiyorum.
Bir baksana.
11.
<laughs> O ezik lan bu çocuk. Mal vallahi mal.
Toplamıyorum lan.
Gerizekalı. Kalk soğan hazırla. Nasıl ama demirlerimin sayısı güzel mi Doğukan?
Kaç? Lan.
45.
Yapma.
Ben bir şey yapmadım. Aa, burada kesin dungeon var.
Herobrine lan. Ne alaka?
Çünkü bir tane videoda duydum. Evet, böyle tek delik olan yerlerde dungeon olurmuş. Şey versene odun. Crafting table yapacağım.
Gel girek.
Bekle dur, bekle, bekle dur, bekle lan, bekle, bekle. Bu arada bu videoyu birinci bölümün ardından çekiyoruz.
Kanka gel şuradan slime sesi geliyor gel.
Tamam. Ya oğlum yarın mı gelecek update, emin misin bak?
Evet.
Nerede gördün?
Wiki'de.
Ha tamam. Şimdi buradan kaz.
Merak eden arkadaşlar bakabilir. Oh demir.
Burada yok. Şey.
Diamond sandım lan ya.
Burada bir şey yok lan. Ben böyle direkt
Diamond olursa var ya ben direkt şeyi demirleri ısıtıp da kızarım.
öküz 47. dakikadan 47. dakika dedim lan. 47. Blokta nasıl olacağım yükseklikte?
Oluyor salak.
Ha mal mısın Doğukan, nasıl olsun oğlum ya, saçmalama.
Oğlum ben çok buldum öyle.
Ya oğlum yalan konuşma ya, saçmalama.
Ha, iyi bok ya.
Ya ara bak, ara diyorum lan. Aç bak wikisini. Aç bak, tamam. Aç bak neler olacak.
Şimdi söyleyeceğim de. Hadi lan eve çıkak.
Aç bak. Tamam hadi gel.
Şunları şimdi nasıl çıkacağız?
Ananı. Ben biliyorum, ben biliyorum.
Neredesin?
Ben yol ezberiyim kanka. Benim hafızam güçlüdür.
Beni yanına çek şimdi.
Bekle dur, şimdi uğraşamam. Evet, buralardan buralar.
Oğlum zombi sesleri geliyor.
Buradan <laughs> değilmiş.
Korkuyorum bak, zombi sesleri geliyor.
Bir şey olmaz. Korkma. Kanka hafif tokatlasana. Ha tamam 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 tamam. Ha gel. Şu lavı bulduysak kolay. Bu kız bunları bırakmış hayvan.
Görmedim ben.
Bende kaç tane demir var biliyor musun?
Kaç?
47.
İyi birlikte zırh yaparız ondan.
Tamam kanka şu mikrofonu bak biraz konuş, bağır bağır.
Tamam be tamam.
Çok az sesin geliyor ha. Ondan dedim. Dur şuradan çıkacağız kanka.
Ezbereyim lan yolda.
Gece olmuş.
Eline al kılıcını.
Elimde. Allahu Ekber.
Elimde.
Aklına gelen şey.
Kanka Allah'tan kılıç elinde var ya.
Ondan dedim ya aklına gelen şey şimdi.
Aa gel lan gel, evi buldum.
Dutch Mingos, ana Creeper. Saldırma saldırma.
Vaa! Hareketi gördün mü Doğukan?
Şu evin etrafında bir sürü canavar var lan.
Oo ne güzel lan. XP kasarım ben, çık.
Oğlum Creeper var, Creeper.
Ya bir şey olmaz. Lan! Creeper'a ne attın? Sarhoş. Ay yaş diyecektim, sarhoş dedim.
Anam.
Onanı! Ya al işte lan. Çık önümden. Çık oradan. Malzemelerimi bırak.
Tamam bıraktım.
Keserim beynini. Lag var. Al işte.
Topluyorum şu an.
Toplayamıyorum.
Hadi çabuk gir evin içine.
Bekle. Dur. Geldi kendine oyun. Ya lanet olsun ya. Amına koydum o Creeper'ı.
Tamam sakin kanka.
Ya oğlum orası benimdi.
Ya yat işte fark etmez.
Come on man. Come on.
Allah belanı.
Come on. Üf. Dıt dıt dıt. Gel lan. Hadi şimdi ne yapak? Ha şu.
Aa bak pişireceğiz salak.
Tamam. Bekle. Pişsin. Set. İlk set yapalım. Bekle ben bir tane daha şey yapacağım. Lan bende çok az cobblestone var ya.
Bende de yok. Kanka ortak ama bak tamam mı?
Kaç tane var? Tamam kanka. Aa Enderman.
Birbirimize sorup kullanacağız.
Tamam. Bekle ben Enderman'ı öldürmem gerekiyor. Nerede bu? Arada sırada sen de video çekersin kanka.
Tamam çekelim şöyle.
Hep ben çekmem.
Ana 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 ana.
Dur bekle ben indiririm onu. Gel abi. Ya gel işte.
Oğlum kork.
Ha bu Enderman çok piç ya. Ya gel.
Gel lan burayı.
Gel lan. Ben bundan niye hiç korkmuyorum? Slenderman'den de öyle.
Ya ben korkmuyorum da çıkardığı ses beni bozuyor.
Aha düştü lan manyak. Lan evimizden bir şey çalma.
Evin orada lan, evi çalacak lan.
Evimizi rahat bırak. Nerede lan? Öldü galiba.
Ben evin kapısını kapatıyorum ne olur.
Aa burada gördüm. <laughs> Creeper falan girer şimdi eve. Aman.
Ya amma çok osurdu ya.
Siktir. Bekle onu ben osurtacağım. Gazını çıkaracağım.
Creeper mı şey oldu?
Ha patladı. Ama ölmedim.
Ses geldi.
Şey yaptım.
Enderman'i çektim. Öl lan artık, neredesin? Okum olsa ama ok işlemiyor değil mi lan bu?
Ne?
Ha lan bana vurdu. Ya ilk defa Enderman bana vurduğunu gördüm lan. Dur, gözüne bakayım da.
Çıkardığı sese gene amma çok uyuz oluyorum var ya.
Gözüne bakayım da sinirlensin o. Ananız.
Slender, bak o Slenderman'in çakması var ya.
Aynen.
Bak SL'yi çıkar Enderman.
<laughs>
Slenderman.
Enderman, Slenderman.
Aynen oğlum.
Bir dakika. Ya ama ölmüyor piç ya. Yeter vallahi sinirlendim ha. Nerede lan bu? Abi de ışınlanması yok mu adamı deli? Öldü lan. Öldü lan.
Aa incisini al kanka, incisini al.
Yo düşürmedi ki.
End'e gideceğiz ya.
Aynen. Bekle kanka, aklıma bir şey geldi.
Evin yanına madene gitmeye bir şey yapalım ya.
Enderman, Slenderman. Ha? Bir şey yaparız ya buraları. Heykel falan dikeceğim ben.
Ben buraya evin yanına madene inmeye bir yer açıyorum.
Bak şu dağları falan hep oraları ben oyacağım içini kanka.
İyi. Ne yapalım şimdi, ne yapacağım?
Ben bu bölüm bitireyim mi?
Bitir kanka, şimdilik yapacak bir şey kalmadı.
Bak dur. İkimiz de bir...
Arkadaşlar belki 3. bölümde modlarla birlikte gelebiliriz.
Bekle. Bekle dur bekle. Şu kaskını al kanka.
Ne yapıyorsun? Of kas.
Al.
Oh iyi. Ha, yalnız ben kendime demir kazmayla demir kılıç yaptım.
Bekle ben set yapıyorum set. Bekle dur. Tamam. Bekle setleri videoda yapayım da şimdi.
Yalan yanlış saymasın.
Aynen. Bekle kanka. Karizmatiğe bak şimdi. Hey yavrum de pala bıyıklı.
<laughs> Sen tipine bakar mısın? Allah aşkına F5'e bas.
Oo çok çiks lan.
Don gibi duruyor lan altta.
Aynen.
Hatırlıyor musun lan sen benim pantolon halimi?
Ha. Öküz ben sana onu gülüyordum gülüyordum sen anlamıyordun mu?
<laughs>
Enderman, Enderman. Hatırladın mı o anı?
Şu an çok komik gözüküyor.
Hey.
Pijama giymiş kro gibi gözüküyor şu an.
Bekle.
Baksana.
Evet.
Bak lan.
Al lan baktım. Al. O değil de demirler bitecek lan.
Olsun oğlum, hayvan gibi var.
Tamam. Öbür bölümde biraz daha madene çıkarız. Olmadı.
Bir bölümde biraz daha madene çıkarız. Evi genişleteceğiz mecburen.
Aynen.
Chest odası falan yap.
Bak şöyle yaparım. Sen madene çıkarsın. Ya da ben madene çıkarım. Sen odun kasarsın.
Sen madene çıkarsın, ben odun kasarım.
Tamam.
Çünkü ben kayboluyorum.
Ama şey ben yapacağım evi. Ben genişleteceğim.
Tamam onda sorun yok. Ben hayvan gibi odun kasarım.
Kanka benim bir tek ayakkabılar kaldı.
Benim chest plate'le ayakkabılar kaldı.
Tamam bekle. İstersen chest plate'i sen al.
Yok ya sen kullan.
Al lan al. Ben yaparım kendim. İstersen sen şimdiden git bir tane kendine balta yap.
Var oğlum benim balta.
O zaman git biraz ağaç kas şimdiden.
Hangi ağaçtan kasayım ki?
Ha, Spruce wood kas kanka.
Şey mi?
Çünkü ondan kullanıyoruz ya.
Ha kış şeysinden. Çam ağacı işte bu.
Hı hı. Bunlar pişsin, ben de kendime bir tane balta yapayım. Dur. Ben de sana yardım edeyim.
Bana demir bir tane balta yapsana.
Hı, bekle. Demirleri alayım da. 2 tane var şu an. Bir tane daha pişsin yaparım. Şu an kendimde bir tane demir balta var.
Bana da yapsana.
Tam yaparım. Kaçmayın kaç.
Nereden aklına geldik? Koşuyor mu şu an?
Yo. Ağaç kesiyorum.
İnsan koşarken demir lan.
<laughs> Ben ağaç keserken diyorum.
O zaman Dutchman geç diyeceğim.
Dutchman gel.
Dutchman attır.
Dutchman çek.
Allah belanı.
Kanka sen direnişe gittin mi?
Ne?
Direnişe.
Tabi oğlum Edirne'de de oldu.
Helal. Gittin değil mi?
Ha.
Aferin lan. Adam oldun. Bak şimdi gözümde adam oldun yani. Bu arada ben Optifine'ı yükleyeceğim bir dahaki bölüme.
Ya oğlum bir dahaki bölüme belki mod da yükleriz bir sürü.
Ya hayır oğlum, mod yükleme ya. Modsuz olsun. Ya modlu survival'ı ayrı yaparız.
Hayır, işimize yarayacak şeyler.
Ya modlu survival'ı ayrı yaparız kanka. Beni dinlesene sen.
Ya oğlum bence böyle daha iyi.
Ha?
Bak benim dediğim şu.
Ya oğlum yok. Hı.
Bunda yapılacak bir şey kalmayacak ileride zaten.
Ya ama işte o hayır bak.
Modları şimdiden yükleyelim olsun.
O yapacak bir şeyler kalmadığı zaman yükleriz modu.
Ha iyi.
Anladın?
İyi.
Şimdi işte bir
Mod tanıtımları falan çekeceğiz ha.
anlamadım.
Mod tanıtımları çekeceğiz.
Ha, sen çekersin.
Yok oğlum ben modları tanıtamam, sen çekersin.
Tamam. O zaman şöyle yaparız. Bundan sonra da 2 bölüm Adventure Map yükleriz.
Tamam.
O halleder. Sonra 4 bölümde sen çekersin kanka.
Ha.
Öyle öyle hallederiz.
Buran sen kendi kanalını bıraktın mı?
Bıraktım ha.
Ben de bıraktım.
Uğraşamazdım.
Oğlum 100 aboneyim ama bıraktım. İnanmayanlar var bana.
Var ya şimdiye kadar hiçbir tane video çalmadım. Hep çaldım diyorlar.
Nasıl lan?
Ama bak ben S2 oynuyordum ben bir ara.
Nasıl oğlum, bir dakika. Ha.
İşte onda sniper montajı yaptım.
Ha, o videoyu biliyorum, evet.
Daha yeni koymuştum hani.
Ya abi şöyle bir şey var şimdi. Oyunları seviyoruz biliyorsun değil mi?
Ha.
Orada adam bildiğin Wolf Team videosu paylaşmış. Ama harbiden çok kaliteli montaj yapmış.
Ya oğlum sen benim montajı seyretsen şu an teknolojide duruyor.
Onu izledim. İzledim onu.
O da çok güzel.
Aa, fazladan chest plate yaptım kanka.
Ya fark etmez koçez.
Neyse sandıkta dursun.
Ben de işte koydum o videoyu YouTube'a. Çok eskiden çekmiştim ama. Daha bir tane arkadaşım vardı. Çok ama başka okula gitti.
Tamam.
Adı da Rampage. İşte nasıl okunduğunu bilmiyorum.
<clears throat> Rampage.
Onun çarından işte yapıp çekmiştim.
Ha, al şu ayakkabını.
Onun çarından çekmiştim abi.
Al.
Ondan sonra işte o da kendi eskiden kanalı varmış herhalde.
Ha.
Yüklemiş o kanala. İşte Can kardeşimiz var ya bizim.
Evet.
O gitmiş o kanaldan o videoyu bulmuş. Gelmiş bana çalıntı diyor.
Ya abi onlarla hiç uğraşmayacaksın aslında.
Çocuk da zaten şey o arkadaşım unutmuş zaten beni.
Kanka sen demir balta istiyordun değil mi?
Söylemiş bana Doğukan'a gel diye.
Al.
Hani söylemiş bana Doğukan güzel tanıyor mu diye.
Bende 54 tane wood var.
Yok diyor. Ben de dedim bırakın abi. İnanmazsınız inanmayın, ne yapalım.
Kılıcın var mı senin demir?
Ha var.
Yapayım mı?
Var var.
Şeyin kazman?
Var, hepsi var.
Tamam.
Yani şimdiye kadar hiçbir tane video çalmadım ama tek bir tane çaldım. Onu da kendim yapamazdım zaten. Hani şöyle ilk 10 oyunlar oluyor ya.
Ha o. O mu?
Onlardan çaldım bir tane. Başka yok zaten.
Ha. Sorun değil. Bir dakika şöyle yapalım.
İnanmayanlar da sıçayım onların ağzına.
Boş ver ya. Şimdi hiç gerek yok. Dur. Lan ne yaptım abi? Ne yapıyorum ya? Bekle. 16. Hoppa. Tamamdır. Bu da tamam. Kanka videoyu bitireyim istersen.
Bitir. Dur eve geliyorum.
Sen çıkışı yap.
Dur lan eve geliyorum.
Tamamdır. Bekliyorum. Kanka ev güzel oldu lan.
Çok iyi oldu. Ama arkadaşlar 3. bölümde şeyi yükleyeceğiz. Orası şart.
Ne? Reis minimap.
Ha.
Şey kanka.
Ha.
Nasıl söyleyeyim? Bu evi ne yaparız var ya.
Ha genişleteceğiz.
Yıkarız bu evi. Yeni bir tane ev yaparız bence.
Oğlum benim aklımda bir plan var ya, eski Survival'da öyle yapmıştım. Böyle büyük bildiğin köşk gibi.
Tamam hadi gel yatalım.
Tamam.
Videoyu da bitiririz. Sen bitir videoyu şimdi. F5'e bas. Dur. Ben basayım. Sen ne basıyorsun? Bekle. Kıyafetlerini çıkar.
Şöyle yap. <laughs> Gel. Hadi. Buraya bak buraya.
Nereye?
Buraya lan buraya. Buraya lan. Buraya buraya bak. Buraya. Doğukan buraya. Heh.
Orası neresi?
Buraya tamam. Bitir videoyu.
Sen bitir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Oğlum sen bitir. Benim ağzım dönmüyor. Dilim dönmüyor.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.